Gençler, Enine Boyuna Kimya kanalından herkese merhabalar. Farklı bir açıdan kimya dersinde yine birlikteyiz. Sıradan konulara sıra dışı çözümlerimiz devam ediyor. Bugünkü dersimizin konusu Karaağaç A Y T Kimya kitabının Çözeltiler Ünitesi'nin beşinci testi, pekiştirme testinin çözümleriyle devam ediyoruz. Dersimizin yaklaşık süresi yirmi dakika. Umarım hazırsınızdır. O halde başlayalım. Şöyle demiş birinci sorumuz. altmış gram X B R üç ile hazırlanan dört yüz mililitrelik çözelti sıfır nokta beş molar olduğuna göre X elementinin atom kütlesi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir şeklinde sorulmuş sorumuzda. Evet. Öncelikli olarak burada gördüğünüz gibi molarite ile ilgili sorularla karşılaşacağız. Dolayısıyla yapmamız gereken işlem şu: molar derişimin formülüyle başlayalım. Molarite eşittir N bölü V olduğuna göre biz buradaki molar derişimimiz belli, çözeltimizin hacmi de belli. Bunları yerine koymak suretiyle bu maddemizin nesini bulmamız gerekir? Mol sayısını. Tabii ki kütlesi de belli olduğuna göre buradan hareketle X elementinin atom kütlesine ulaşabiliriz. O halde bu çözeltimizin molar derişimi sıfır virgül beş molarmış. N bölü çözeltimizin hacmi sıfır virgül dört litre. Dolayısıyla N eşittir sıfır nokta iki mol yapar. N eşittir M bölü M A formülümüzü devreye sokacak olursak, yani sıfır nokta iki mol maddemiz var. Dolayısıyla bu maddemiz ne kadar? altmış gram. altmış bölü M A. Bu durumda bileşiğimizin molekül kütlesi üç yüz gram bölü mol demektir. Tabii ki bu üç yüz gram bölü molümüz eşittir X artı brom elementinin atom kütlesi seksen olduğuna göre üç çarpı seksen. Buradan hareketle X elementinin atom kütlesi altmış olur. Doğru cevabımız Ceyhan olmalıdır. İkinci soruyla devam ediyoruz. İkinci sorumuzda yine molar derişimle ilgili bir soru. Tabii ki iyon derişimleri sorulmuş bu sefer. sıfır nokta beş molar kalsiyum nitrat, sıfır nokta beş mol kalsiyum nitrat ile hazırlanan iki yüz elli mililitrelik çözeltideki kalsiyum ve nitrat iyonlarının molar derişimleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir şeklinde sorulmuş sorumuzda. Tabii ki bu bileşiğimizin iyonlarına ayrışma denklemini görmemiz gerekir. Dolayısıyla kalsiyum nitrat bileşiğimizin iyonlarına nasıl ayrıştığını, daha önceki bileşikler konusunda bu bileşiklerin formülleri nasıl yazıldığını biliyorduk. Dolayısıyla buradan hareketle kalsiyum iki artı ve iki nitrat eksi bir iyonlarına ayrıştığını görmemiz gerekir. Peki bu madde sıfır nokta beş mol olduğuna göre tabii ki sıfır nokta beş molünden sıfır nokta beş mol kalsiyum iyonu ve bir mol de nitrat iyonu olacak demektir. Evet, şimdi her birinin molar derişimine gidecek olursak sıfır virgül beş bölü iki yüz elli mililitre demek sıfır nokta yirmi beş litrelik bir çözelti demektir. Bu iki molar yapar. Diğer taraftan nitrat iyonlarımız için bir işlem yapmamız gerekirse onların molar derişimi bir bölü sıfır nokta yirmi beş o da dört molar yapar. O halde sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olmalıdır. Evet, üç numaralı sorumuzda iki numaralı sorunun bir tık ötesi, dolayısıyla oradaki bilgileri biliyorsak onu test eden, onun üzerine bir şeyler ilave etmeyi gerektiren bir soru. Şöyle sorulmuş. Nitrat iyonları derişimi sıfır nokta beş molar olan üç yüz mililitrelik e, alüminyum nitrat çözeltisinde çözülmüş olarak bulunan alüminyum nitratın mol sayısı nedir şeklinde sorulmuş sorumuzda. Peki yine az önceki sorumuzda olduğu gibi bu bileşiğin nasıl iyonlarına ayrıştığını görmemiz gerekir. Dolayısıyla alüminyum nitrat bileşiğimizin iyonlarına ayrışma denklemi şu şekilde olmalı. Alüminyum artı üç iyonları artı üç tane de nitrat eksi bir iyonlarımız şeklinde ifade edebiliriz. Bu sefer tersten gelmişiz. Yani nitrat iyonlarımızın molar derişimi sıfır virgül beş molarmış. Dolayısıyla bu sıfır virgül beş molar ise tabii ki buradan hareketle önce onun mol sayısını bulmamız gerekir. Mol sayısından sonra da alüminyum nitrata geçiş yapabiliriz. Evet. E peki çözeltimizin molar derişimi belli. Nitrat iyonlarımızın molar derişimi belli. N bölü B'den hareketle bunların mol sayısını bulabiliriz. sıfır virgül beş molar imiş. Eşittir. N bölü çözeltimizin hacmi de sıfır virgül üç olduğuna göre buradan hareketle N eşittir sıfır virgül on beş mol olmalıdır. Peki bu bileşiğimiz sıfır nokta on beş mol ise, yani nitrat iyonlarımız daha doğrusu sıfır virgül on beş mol ise alüminyumlar onun üçte biri kadar olması gerekir, sıfır virgül sıfır beş. Tabii ki alüminyum nitratında mol sayısı onunla aynı sıfır virgül sıfır beş mol olmalı. O halde doğru cevabımız Bursa olmalıdır. Evet, dört numaralı sorumuz ise şöyle demiş. sıfır nokta beş mol X nitrat katısıyla hazırlanan beş yüz mililitrelik çözeltide iyonların toplam derişimi dört molar olduğuna göre N katsayısının değeri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir şeklinde sorulmuş sorumuzda. İki önceki örneklerimizde zaten bu tür bileşiklerin nasıl iyonlarına ayrışması gerektiğini görmüştük. Dolayısıyla artık burada işimiz bir tık daha kolay. Yine yani bu bileşiğimizin nasıl iyonlarına ayrıştırmamız gerekir? X nitrat bileşiğimiz N katsayısı. Dolayısıyla X N artı ve N tane nitrat eksi bir iyonumuz olacak demektir bunun anlamı. Peki bu madde ne kadardır dersek tabii ki sıfır virgül beş mol imiş. Bu maddeden sıfır virgül beş mol ayrışırsa bu maddeden sıfır virgül beş mol, bundan ise N çarpı sıfır virgül beş mol olacak demektir. Ama bu sefer soruda bir farklı olarak bütün iyonların derişimleri ifade edilmiş. Yani buradakilerin sıfır virgül beş artı sıfır virgül beş N iyonumuzun beş yüz mililitrelik bir çözelti içerisindeki toplam molar derişimi dört mol olarak ifade edilmiş. Dolayısıyla yapmamız gereken şey sıfır virgül beş artı sıfır virgül beş N Bölü çözeltimizin hacmi sıfır virgül beş litre. Dolayısıyla toplam derişimimizde dört molar olduğuna göre buradan hareketle dört sıfır virgül beş ile çarparsak iki, yani sıfır virgül beş artı sıfır virgül beş n eşittir iki, sıfır virgül beş n eşittir bir buçuk n eşittir üç olur. Sorumuzun doğru cevabı C'dir. Evet, beş numaralı soru ise bundan önce çözdüğümüz üç sorunun toplamı kadar zorlukta. Dolayısıyla sorular giderek zorlaşmış ve beş numaralı soruda bu soru tipi zirve yapmış. Dolayısıyla hepsini bir araya getiren bir soru tipi olmuş. Görelim bakalım ne sorulmuş soruda. kırk gram A katısı ile hazırlanan dört yüz mililitre çözelti ortamdaki iyonların derişimlerinin zamanla değişim grafiği yukarıda verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğru olabilir şeklinde sorulmuş sorumuzda. Burada görmemiz gereken önemli parametrelerden birisi şu. İyonların molar derişimleri onların bileşik içerisindeki katsayıları ile doğru orantılı olacak demektir. Yani X ve Y iyonlar arasında bire iki gibi bir oran olması bu bileşiğimizin formülünün aslında X, Y iki olduğu anlamına gelir. Dolayısıyla birinci öncülümüz doğru demektir. Peki bu bileşik suda çözünürken hangi iyonları ayrışıyordu? X iki artı iyonlarıyla iki tane Y eksi bir iyonlarını ayrışıyordu. Dolayısıyla buradan hareketle bu sıfır virgül beş molar, bu da bir molar olarak karşımıza çıkmış. O zaman bu çözünen maddemizde sıfır virgül beş molar olması gerekmez mi? Evet, olması gerekir. Peki çözeltimizin hacmi belli, dört yüz mililitre. O halde buradan hareketle molarite eşittir N bölü V olduğuna göre sıfır virgül beş eşittir N bölü sıfır virgül ikiden N eşittir e, sıfır virgül dört litre çözeltimizin çünkü hacmi dört yüz mililitre, düzeltelim. Dolayısıyla sıfır nokta iki mol madde olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla çözünen A maddesi sıfır nokta iki mol demektir. Peki bu maddenin kütlesini de vermiş bize soruda. kırk gramlık A katısından bahsediliyor. Dolayısıyla bu sefer N eşittir M bölü M A formülümüzü kullanalım. sıfır virgül iki mol maddemiz var ve kırk bölü M A dersek bu bileşiğimizin mol kütlesi de buradan hareketle iki yüz gram bölü mol yapar. Dolayısıyla üç numaralı ifademiz de doğru olur. O halde doğru cevabımız E seçeneğidir. altı numaralı soruyla devam ediyoruz. altı numaralı soruya kadar sadece bir bileşiğin suda çözülmesi sırasındaki ortamdaki iyonların molar derişimleriyle ilgili sorularımız vardı. Bu sefer ise iki bileşiğin çözülmesi sırasında bir çözelti oluşabilecek iyonların molar derişimleri ile ilgili bir soru karşımıza çıkmış. Görelim bakalım.
bir mol sodyum klorür ve iki mol kalsiyum klorür ile hazırlanan iki litrelik çözeltideki sodyum iyonları, kalsiyum iyonları ve klor iyonlarının derişimleri sırasıyla kaçar molardır şeklinde sorulmuş. Evet, bu bileşiklerin suda çözünme denklemlerinin nasıl olması gerektiğini artık biliyoruz. Dolayısıyla sodyum klorür bileşiğini suda çözdüğümüz takdirde sodyum artı bir ve klor eksi bir iyonlarına ayrıştığını, kalsiyum klorür bileşiğini suda çözdüğümüz takdirde kalsiyum artı iki ve iki klor eksi bir iyonlarına ayrıştığını biliyoruz. Peki bu madde bir molmüş. Bu madde bir mol ise bir mol sodyum iyonlarımız ve bir mol klor iyonlarımız olacak demektir. Kalsiyum klorümüz iki mol olduğuna göre kalsiyum iyonlarımız iki mol olmalı, klor iyonlarımız dört mol olması gerekir. Dolayısıyla sadece sodyumları ele alacak olursak tabii ki bir mol maddemiz ve iki litrelik bir çözeltide bir bölü iki yapar molar derişimimiz. Kalsiyum iki iyonlarımız artık iyonlarımıza gidecek olursak iki mol maddemiz var. Yine iki litreye bölecek olursak o da iki bölü iki yapar. Klor iyonlarımızın derişimlerini görmemiz gerekirse tabii ki iki farklı kaynaktan gelen klor iyonlarımız var. Dolayısıyla toplamda beş mol maddemiz var ve iki litrelik çözelti içerisinde o da iki buçuk molar yapacak demektir. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneğidir. Evet sevgili öğrenciler, yedi numaralı sorumuz ise neredeyse bundan önceki beş sorunun özeti niteliğinde. Dolayısıyla soru bir tık daha bizi zirveye taşıyacak. O halde görelim sorumuzda neler verilmiş. bir mol sodyum klor ve n mol alüminyum klor ile hazırlanan beş yüz mililitrelik çözeltideki klor iyonlarının derişimlerinin zamanla değişim grafiği yukarıdaki gibi olduğuna göre alüminyum artı üç iyonlarının derişimi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir şeklinde sorulmuş sorumuzda. Tabii ki yine burada iki ayrı bileşik ama beş yüz mililitrelik bir çözelti hazırlanmış. Dolayısıyla iki bileşiğimizin de çözülme denklemlerini görmemiz gerekir. Sodyum klorü suda çözündüğü takdirde sodyum artı bir ve klor eksi bir iyonlarına ayrışıyor. Alüminyum klorür suda çözündüğü takdirde alüminyum artı üç artı üç klor eksi bir iyonlarına ayrışıyor. Dolayısıyla bizim burada görmemiz gereken noktalardan birisi de şu. Sodyum klorümüz bir molmuş. O halde bu maddeden bir mol çözünürse buradaki sodyumlarımız bir mol, klorlarımız da bir mol olacak demektir. Peki alüminyum klorürden ne kadar var? N mol var. Bilmediğimiz için N. Klor iyonlarımız ise üç N olması gerekir. İşte burada biz toplam klor iyonlarının derişimleri beş molar olarak verilmiş. Yani bir artı üç N bölü çözeltimizin hacmi beş yüz mililitre olduğuna göre sıfır virgül beş litreye bölersek tabii ki beş molarlık bir çözelti elde etmişiz. Buradan hareketle, buradan hareketle bir artı üç N eşittir iki virgül beş.
Diğer taraftan üç N eşittir bir virgül beş yapar. N eşittir sıfır virgül beş mol yapacak demektir. Peki bizden ne istenmiş? Tabii ki alüminyum iyonlarının derişimi istenmiş. Onu da buraya gidelim. Molarite eşittir N bölü V olduğuna göre sıfır virgül beş mol alüminyum olacak demektir. sıfır virgül beş mol alüminyum sıfır virgül beş litre içerisinde bir molar yapar. Sorumuzun doğru cevabı Ceyhan olmalıdır. Evet, sekiz numaralı sorumuz ise bu da bundan önceki soruları kapsayan ama bir tık daha soruyu zirveye taşıyan bir niteliğe sahip. Dolayısıyla konuyu tam anlamıyla pekiştirebilmemiz için çözmemiz gereken önemli soru tiplerinden birisi. Şöyle demiş soruda. iki mol sodyum klor ve n mol kalsiyum klor ile hazırlanan çözeltideki sodyum ve klor iyonlarının derişimlerinin zamanla değişim grafiği şekildeki gibidir. Buna göre kalsiyum klorun mol sayısı aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor soruda. Sevgili öğrenciler, yine bu bileşiklerimizin suda çözülme denklemlerini görmemiz gerekir. Dolayısıyla sodyum klorü suda çözündüğü takdirde bu sodyum artı bir ve klor eksi bir iyonlarına ayrışıyor. Tabii ki kalsiyum klorun de iyonlaşma denklemini yazacak olursak kalsiyum iki artı ve iki klor eksi bir iyonlarımız olacak demektir. Peki iki mol neyimiz var bizim? Ee, sodyum klorumuz varmış. Dolayısıyla bu maddeden iki mol çözünürse tabii ki sodyumlarımız iki mol ve klorlarımız da iki mol olacak demektir. N mol kalsiyum klorumuz var. Bu N mol olursa bu N mol demektir. Dolayısıyla bu da iki N mol yapacak demektir bunun anlamı. O halde şimdi grafiğe gidelim. Grafikteki sodyum iyonlarımızın molar derişimi bir molarmış. Peki buradaki mol sayımız ne kadardı? iki moldü. Dolayısıyla molarite eşittir N bölü V olduğuna göre iki bölü V eşittir bir yapıyorsa demek ki bu çözeltimizin hacmi iki litre demektir bunun anlamı. Dolayısıyla çözeltimizin hacmini bulduktan sonra yapmamız gereken işlem ise klor iyonlarına gitmemiz gerekir. Çünkü oradaki klor iyonların toplam derişimleri beş molarmış. Dolayısıyla buradan hareketle N'e geçiş yapabiliriz. O halde klor iyonlarımızın toplam molaritesi beş molar olduğuna göre, yani iki artı iki N mol madde, çözeltimizin hacmini de iki litre olarak bulmuştuk. ikiye böldüğümüz takdirde beş molarlık bir çözelti elde ettiğimize göre buradan N değerimizi çekecek olursak iki artı iki N eşittir on, iki N eşittir sekiz, N eşittir dört yapar. Dolayısıyla kalsiyum klorun mol sayısı dört mol, doğru cevabımız Denizli olur. Ve dokuz numaralı sorudayız.
yüz altmış gram su ve kırk gram sodyum hidroksit ile hazırlanan çözeltinin yoğunluğu bir virgül iki gram bölü mililitre olduğuna göre çözeltinin molar derişimi aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir şeklinde sorulmuş sorumuzda. Sevgili öğrenciler, unutmayın. Bu soruda kullanacağımız formülle ilgili geçmiş yıllarda üniversite sınavında yaklaşık dört ya da beş tane soru soruldu. Yani bu kalıp üzerinden. Dolayısıyla bu formülü unutmamanızı tavsiye ederim. Dolayısıyla neydi bu formülümüz? Molarite eşittir yoğunluk çarpı yüzde çarpı on bölü molekül ağırlığı şeklinde bir bağıntıdan bahsedebiliriz. Şimdi verilerimizi bu bağıntıda yerine koyalım. Tabii ki sodyum hidroksitin mol kütlesi verilmiş. Sodyum hidroksit mol kütlesi kırk. Dolayısıyla bu değerimizin kırk olması gerekir. Şurada ayrı bir bağıntı halinde yazalım bunu. Dolayısıyla kırkımızı yazdık. on değerimiz sabit bir değer. Peki bize ne lazım? Çözeltimizin yoğunluğu da bir virgül iki. O halde bilmemiz gereken şeylerden birisi şu. Bu çözeltimizin kütlece yüzdesi nedir? Onu da şuradan bulmamız gerekir. Yani yüz altmış gram su ve kırk gram sodyum hidroksit ile hazırlanan bu çözeltinin yüzdesi ne kadardır? O halde iki yüz gramlık çözeltide kırk gram sodyum hidroksit var ise yüz gramlık çözeltide ne kadar vardır dersek bu çözeltimizin yüzde yirmilik olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla buradaki gerekli sadeleştirmeleri yapacak olursak şunlar giderse iki, dolayısıyla on iki bölü iki, bu çözeltimiz altı molar, doğru cevabımız da Adana olur. Evet, on numaralı sorumuz ise bir tık daha artık zor. Dolayısıyla konunun anlaşıldığı ve pekiştirildiği tahmin edilerek sorulmuş bir soru. Görelim bakalım soruda neler var. bir mol X nitrat ile hazırlanan bir litre çözeltideki toplam iyonların molar derişimi, iki mol Y nitrat ile hazırlanan iki litre çözeltideki iyonların toplam molar derişimlerinin iki katı olduğuna göre N ve M sayıları aşağıdakilerden hangisindeki gibi olabilir? Öncelikli olarak olabilirin altını çizelim. Yani burada bir ihtimalden bahsediliyor. Dolayısıyla bu çözeltimizdeki iyonlarımız nasıl iyonlarına ayrışacak bu bileşiğimiz onu görelim. X nitrat bileşiğimiz var. N. Dolayısıyla X N artı iyonlarımız, N tane de nitrat eksi bir iyonlarımız var. Peki Y nitrat bileşiğimiz, onun da ayrıştıralım. Y nitrat, o da M'li. Dolayısıyla Y M artı artı M nitrat eksi bir iyonlarımız söz konusu. Peki bu maddeden ne kadar var? bir mol var. Tabii ki bu maddeden bir mol çözündüyse bundan bir mol, bundan da N mol olması gerekir. Peki bu maddeden ne kadar çözmüşüz? Bundan da iki mol çözmüşüz. O zaman bu iki mol olacak demektir. Dolayısıyla bu da da iki M mol olması gerekir. Nitrat iyonlarımızın mol sayısı. <clears throat> Peki bu çözeltimizin hacmi bir litre, bu çözeltimizin hacmi iki litre ve bu çözeltideki iyonların toplam molar derişimi bu çözeltidekinin iki katıymış. Şuradaki ifadeyi de yuvarlak içerisine alalım. Dolayısıyla buradan hareketle bir artı n, bunların e, mol sayısı toplamı bir artı n bölü çözeltimizin hacmi ve peki bu çözeltimiz ise iki artı iki m bölü iki litre. Tabii ki buradaki hacmimizi V litre dedik ama bir litre olması gerekir. Dolayısıyla burası da bir. Peki bunun buna oranı e, iki katlık bir fark varmış. Dolayısıyla buradan hareketle işlemimizi şöyle tamamlayalım. bir artı n bölü bir değerimiz bu değerimizin, yani iki artı iki m bölü iki değerimizin iki katıymış. Dolayısıyla buradaki ikilerimiz birbirlerini götüreceğine göre bir artı n eşittir iki artı iki m gibi bir durum karşımıza çıkar. O halde burada ister n'leri ister m'leri bir araya getirelim. Dolayısıyla m'leri bu tarafa aldığımızı varsayalım. Yani n eksi iki m eşittir bir olan bu eşitliği sağlayan şıkka gitmemiz gerekir. Evet, bunu da sağlayan şıkkımız yani n eksi iki m, bunu da iki ile çarparsak iki olacak demektir. iki eşittir bir yapan şıkkımız Ceyhan olmalıdır cevabımız. Ve on bir numaralı sorudayız sevgili öğrenciler. Kütlece yüzde kırk dokuzluk H iki S O dört çözeltisinin yoğunluğu bir virgül dört gram bölü mililitre olduğuna göre çözeltinin molar derişimi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Az önce de söylediğim gibi e, bu tarz sorularla ilgili bir formülümüz söz konusu. Öğrencilerimiz bunu şöyle de kodlayabiliyorlar. Denizde yüzen on maymun. Dolayısıyla denizde yüzen on maymun şeklinde ifade edecek olursak gördüğünüz gibi burada aslında bütün parametreleri yerine koyduğumuz takdirde sorun çözülecek demektir bunun anlamı. O halde görelim. Bu çözeltimizin içerisinde çözünen maddenin mol kütlesi doksan sekizmiş. Molarite eşittir burası doksan sekiz yapacak demektir. Peki kütlece yüzde kırk dokuzluk bir çözeltiden bahsediyoruz. Tabii ki bu çözeltimizin yoğunluğu bir virgül dört ve on olduğuna göre burada kırk dokuz ile doksan sekiz arasında bire iki gibi bir oran olduğunu görüyorsunuz. Dolayısıyla buradan çıkan sonucumuz yedi molarlık bir çözelti. Doğru cevabımız Bursa olmalıdır.
on iki ve son numaralı sorumuzla devam ediyoruz. Sorumuz şöyle sorulmuş. Molaritesi ve hacmi bilinen bir çözeltiye azar azar sodyum klorür katısı eklenerek doygun hale getiriliyor. Deneyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Sodyum klorün derişimi artar. Tabii ki doymamış bir çözeltiye bu madde eklenerek doygun hale getirilmiş. Dolayısıyla derişimi artar. E, sodyum klorür suda iyonlarına ayrıştığından dolayı elektrik iletkenliği artacağından dolayı iletkenlik artar. Çözeltinin kütlesi eklenen sodyum klorün kütlesi kadar artar. Fiziksel ve kimyasal bütün olaylarda toplam kütle korunduğu için buna da doğru deriz. Peki çözeltinin hacmi eklenen sodyum klorün hacmi kadar artar ifadesi. Evet, bu şıkkımız yanlış. Neden diyeceksiniz? Çünkü öncelikli olarak şunu görmemiz gerekir. Örneğin suyun içerisine biz tuz ilave ettiğimizi varsayalım. Dolayısıyla eklediğimiz tuzdan gelen sodyum ve klor taneciklerimiz aslında bu aralardaki boşluklara yerleşirler. Dolayısıyla e, çözeltimizin hacminde neredeyse çok az bir artış meydana gelir. Örneğin ağzına kadar dolu çay çayınıza bir miktar şeker koyarak onu yavaş yavaş karıştırırsanız neredeyse suyu hiç dökmeden e, ve hacmi de çok artırmadan e, şekerinizi ilave etme şansınız olabilir. Neden kaynaklanır? Bu işte moleküller arasındaki boşluklar tuz ya da şeker tanecikleri tarafından doldurulduğundan dolayı hacimdeki meydana gelen artış neredeyse önemsenmeyecek kadar azdır. Dolayısıyla bunun hacmiyle bunun hacminin toplamları ve çözelti hacmine eşittir dersek bu ifademiz yanlış olur. Dolayısıyla yanlış olan doğru cevabımız Denizli olmalıdır. Evet sevgili öğrenciler, bir dersimizin daha sonuna geldik. Bir başka derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.